Evet arkadaşlar, İzmir CHP Belediye Başkanı Tunç Soyer bugün turizmcilerle yapmış olduğu telekonferans aracılığıyla kendi parasını bastıracağını ve kendi bayrağını bastıracağını dile getirdi.
İzmir bayrağıyla ilgili bir çalışma yaptı. Ve çalışma çok ilginç bir sonuç ortaya çıkardı ki 1800'lerde, hatta biraz daha öncesinden itibaren İzmir'in bir bayrağı olmuş. Yeşil beyaz çizgili bir bayrak. Kentlerin bayrakları varmış o dönem ama çok az sayıda kentin bayrağı varmış. İzmir'de dünyadaki bayraklı kentlerden biriymiş. Biz tabii büyük bir heyecanla dinledik. Sonra hoca bunu bir akademik makale haline getirdi. Daha basmadık. Basacağız ama yakında galiba. <clears throat> Fakat bunu şunun için anlattım. Benim aklımda bir İzmir parası çıkartmak vardı. Hatta buna izcoin diye bir isim de koymuştum. Sonra bu bayrak da çıkınca dedik ki, arkadaşlar beni uyardılar, dediler.
Bundan da tereddüt duyduğunu ve yanlış anlaşılabileceğini söyleyerek geri toparlamaya çalıştı ama herkes anladı zaten onun içerisinden geçirmiş olduğu gizli planlarını, düşüncelerini. Asıl emelinin Türkiye'den İzmir'i bölmek ve kendi yönetiminde bir ayrı bir devletçik eyalet kurma planları peşinde olduğunu yani geri tekrar toparlayamadı. Bildiğiniz gibi daha önce de CHP milletvekili demişti, İzmir'i ayıralım biz. Türkiye'nin alakası yok. Tamamen CHP seçmeni çoğunluk, yani iki kat, AKP'den iki kat çoğunluk CHP orada olduğu için biz orayı Türkiye'den ayıralım, ayrı bir eyalet, Avrupa Birliği'ne bağlanalım gibicesine böyle saygısızca kelimeler kullanmıştı.
Biz Avrupalı olmaya hazırız. Hele İzmirliler gerçekten bu işe çok hazırlar. Orası demokrasiye açılan, Avrupa'ya açılan bir kapı gibidir. Biz bazen diyoruz ki ya İzmir eğer gerekirse de İzmir ayrılsın yani. Biz istemeyiz yani bunlarla beraber bu şartlarda yaşamayı. Biz Avrupalı olmaya çalışıyoruz.
Şimdi videomuza başlamadan önce şunu da söyleyeyim size arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. CHP'liler bu konuda çok aktifler. 2019 seçimlerini sosyal medya aracılığıyla kaybettik. 2023 seçimlerine hazırlık yapmamız için ve 2023 seçimlerinde kaybetmiş olduğumuz mega şehirleri, belediyeleri tekrar onların elinden geri almamız ve videomuzun daha fazla kişiye ulaşması için videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizden fazla bir şey istemiyoruz. Maddi bir destek değil, manevi bir destek. Evet arkadaşlar, şimdi buradan Tunç Soyer'e söyleyeceğimiz şudur. Osmanlı Devleti yıkılmaya yüz tuttuğunda Dolmabahçe Sarayı'nı yaptırmış. Çok da güzel olmuş.
Ama o Tunç Soyer'in yapmış olduğu bu hain planlar onun elinde patlar yani. O böyle hani ucuz numaralarla, ucuz şovlarla bir yerlere gelemez yani. Bu CHP'li belediye başkanlarında böyle bir şovmenlik, böyle bir arada bir çalkalamak, hani suyu karıştırıp bulandırmak hep bunlar da moda oldu yani. Arada bir kendisini göstermesi gerekiyor bunların. Bildiğiniz gibi bir zamanlar İstanbul'da Kanal İstanbul'u yaptırmayız, yaptırmayız diye çok böyle hoplayan zıplayan Ekrem İmamoğlu diye birisi vardı. Onu bir hani ateşini bir yatıştırdılar, bir duruldu, bir çekildi kenara, az bir geri çekildi. Hemen bu koronavirüs falan filan sebebiyle hemen anında Adana'da Zeydan Karalar diye birisi türedi. Yok Sahra hastanelerinde şuydu buydu falan filan, Türkiye'nin gündemini bir değiştirdi. Ondan az kısa bir dönem öncesinde de zaten bir Mansur Yavaş'ın bu Ankara'da yapmış olduğu Sinan Aygun'la rüşvet skandalı. Yalova'da yapılan bu belediye hortumlama. Şimdi de İzmir'de yok ben izcoin kendi parasını bastıracakmış beyefendi. İsmi de izcoin olacakmış. Hani Bitcoin var ya, onun gibi izcoin. Ve kendi bayrağına bastıracakmış. Yani Güneydoğu'da HDP'nin yani kendi yönetimin öz yönetim hendekler olaylarıyla hani yaparak buraya asker polis giremez, biz kendi devletimizi burada kurduk, kendi güvenliğimizi kendimiz yapacağız deyip de Sivas'tan öbür tarafına HDP'nin bölme planları, Batı'da da CHP'nin Türkiye'yi bölme planları son hızıyla devam etmekte. Bunlar yani iyice zıvaladan çıkmışlar. Bir de birlik oldular zaten 2019 seçimlerinde beraber oldular. Bildiğiniz gibi zaten Tunç Soyer'i İzmir'de HDP'liler hani uygun bir milletvekili olabileceğini, onların da istediğini ve Hendek olaylarında büyük bir destek verdiğini HDP'ye bildiği için HDP'nin ortak milletvekili olarak İzmir'e seçilmişti bu.
Vermesi olduğunu düşünüyorum. O nedenle yanınızdayım. Gücüm neye yetiyorsa, elimden ne geliyorsa gücünüzü artırmak için destek olmaya hazırım. Ben de bir vatandaş olarak, bir insan olarak yanınızdayım. Elimden ne geliyorsa da yanınızda olmaya, sizin gücünüze güç katmaya çalışmaya devam edeceğim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Biz onlarla kardeş olmaktan çok mutluyduk. Ve gerçekten barışın da bu tür kardeş ilişkilerinden geçeceğine inanıyoruz. Böyle birilerinin masa başında atacağı imzalarla barış gelmeyecek bu topraklara.
Yapmış. Bu ülkede kimin para basacağı bellidir. Bu ülkenin bayrağı da bellidir. Bunlar sadece İzmir'i tanıtmak, İzmir'i markalaştırmak için yapılmış olan bir takım promosyon projeleridir.
Ve PKK'dan da üst düzey yöneticilerin bu adli soruşturma sonucu, geçirmiş olan soruşturma sonucu böyle sicilleri olan kişileri belediyede önemli yerlerde atamalarda bulunup onlara önemli görevler verdiğini de biliyoruz. Bu Tunç Soyer'in.
Tutuklanan belediye başkanlarını desteklemiş, yine PKK'ya yakınlığıyla bilinen bazı isimleri belediyede üst düzey görevlere getirmişti.
Bugün dünyanın, Türkiye'nin
Şimdi İzmir'i bölüp de hani kendine bir devlet yapma çabası falan filan, yani bu yani rüya mı görüyor kendini, hani sahte bir kahraman sanmaya başladı herhalde bu son derecede. Bunlar yani yoldan çıkmaya başladılar. Bunlar şarampole yuvarlanmaya gidiyorlar. Yani 40 senedir Güneydoğu'da 50 bin ana kuzusunu biz şehit verdik. Ana kuzularını. O hepsi canlarını feda ettiler. Beyefendi hemen bir belediye kazanmayla kendi parasını, kendi bayrağını bastırıp bir hani sahte bir kahramanlık peşinde. Madem bu kadar yeteneklisin, beceriklisin, git Yunanistan'dan Girit'i, Rodos'u fethet de git oraya bir devlet kur. Eğer yiyorsa maça. Ha tamam, onlarla beraber olduğunuz için, onların kalıntıları olduğunuz için böyle bir şeylere asla kalkışmazsınız. Asla kalkışmazsınız. Türkiye'nin yararına olacak hiçbir şeye kalkışmazsınız. Ama siz ayağınızı denk almak zorundasınız. Yani bu yapmış olduğunuz eyalet sistemi, Türkiye'yi bölme, Güneydoğu'da HDP, Batı'da CHP, yani Selçuklu Devleti'nin hani son zamanlarında Osmanlı Devleti kurulacağı zaman Osman Bey'in Bursa'yı fethedip de daha sonra hani kendisine bir beylik kurma, hani devlet üzerinde devlet, hani beylik kurma, daha sonra kendi parasını ve kendi bayrağını kurma, kendi devletini kurma çabası. Bu beyefendilerde fazla böyle hani böyle yankı uyandırdı galiba. Osmanlı'nın yapmış olduğu gibi kendi azıcık tüylenince bunlar kendilerini bir şey sanmaya başlayınca 5-10 belediyeyi kazandılar ya, kendi paralarını, kendi bayraklarıyla kendi devletlerini kurmaya başlıyorlar. Ekrem İmamoğlu da İstanbul'da ne diyor? Yunanistan medyasına bağlandığı zaman Yunanistan basınına Ayasofya hani cami yapılsın mı yapılmasın mı siz ne düşünüyorsunuz diye sorunca Yunanistan spikeri Ekrem Beyefendi ne diyor? Buna diyor merkezi yönetim karar verir. Bak, merkezi yönetim ne? Yerel yönetim ne? Sen neden Türkiye'yi yönetimlere bölüyorsun? Sen merkezi yönetim Ankara'ya bağlı değil misin sen? Sen kendine başına bir devlet misin İstanbul'u kazandım diye? HDP'yle, FETÖ'cülerle kazandın diye. Hayırdır? Hizmetçi mi aldın evine? Ne oldu? Ayrı bir devlet mi olmak istiyorsun? Türkiye'yi sen batıda böleceksin. İzmir tarafında Tunç Soyer, Antalya tarafında hani Muhittin Böcek, Güneydoğu'da HDP. Türkiye'yi kaç parçaya böleceksiniz?
Ne tür planlar içindesiniz siz? Kendi paranızı da bastırdığınıza göre İzmir'de kendi para basılınca hemen arkasından oraya anında İstanbul ve Ankara'da dahil olacak. Aynı parayı kullanacak. Biz de dahiliz diye. Türkiye Cumhuriyeti'nin parasına ne gerek var? Hani bir zamanlar diyordunuz ya Atatürk'ün parasına, hani Atatürk'ün üzerinde, hani paranın üzerindeki resme saygımız, şunumuz bunumuz bir dünya konuşuyordunuz ya. Ne oldu? İzcoin'i çıkartıyorsunuz. Sen yapacaksan, oraya seçildiysen gözle görülür, elle tutulur bir hizmet yap. Öyle alavere dalavere işler peşinden bırak. Öyle HDP'lileri üst düzey yönetimlere atama. Hani elle tutulur bir işin, bir görevin, hani bir icraatın yok ki ne? Var mı elle tutulur bir şey? İzmir ikide bir de su basıyor. Var mı bir hizmetin, yapmış olduğun bir hani köprüdür, tüneldir, metrodur, bir şeydir, Karşıyaka'yı ne bileyim konak birbirlerine bağladığın yeni bir hani çevre düzeni, şehir geliştirme iştir insanlara sunacağın. Gelmeden önce belediye başkanına adayken %50 belediyeyi kara geçireceğim diyordunuz. Şimdi de virüs çıktı diyerekten %10 bile ilerletemiyorsunuz. Sebebinde virüsü atıyorsunuz. Hayırdır? İzcoin'i üretiyorsun. İzcoin kendi bayrağını. Ne oldu? Bunlar çok tehlikeli sularda yüzüyorlar. Bunlar çok yakında bunun acısını görecekler. Bunlar bunun hani öyle bedava olmayacak yani. Az siz durun bakalım. Sizin ipinizi de Erdoğan yakında çeker. Herhalde kayyuma doğru gidiyorsunuz siz. Biraz daha devam edin de. Yani bu halk size bu dersi vermezse merkez, sizin deyiminizle merkez, merkezi hükümet. Merkezden, Ankara'dan emir geldi mi İstanbul'da padişah olsa kellen gider. Yakında göreceksiniz bakalım ülkeyi bölmenin ne demek olduğunu.